Selam, ben Ahmet. Bugün size çok güzel bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama sayesinde gördüğünüz her sansla kapışabileceksiniz. Ink Sans, Sans, Last Breath Sans, Bottom Error Sans. Evet kankalar, uzatmadan geçelim. İlk önce Ink Sans savaşını görmek istiyorum. Buradan F P S'inizi ve Show F P S'inizi seçebilirsiniz. Buradan kullanım ayarları, buradan da savaşlarınız, savaşacağınız Sans'ı seçebilirsiniz. Başlıyorum. Şu an Ink Sans'ı seçtim ve yükleniyor. Evet, geldik. Bu Ink Sans arkadaşlar, gördüğünüz gibi joystickle hangi şey seçeceğimi görebiliyorum. Z ile tıklıyorsunuz, X ile geri. Yukarı aşağı zıplama okları. Ben şimdi saldırmak istiyorum Z'ye basarak. Kaçın. Şu an başlıyor arkadaşlar. Gayet eğlenceli bir oyun. Hiç sıkmaz, emin olun. Ups, ben biraz noob'um. Şimdi susarak oyunu izlemenizi sağlayacağım. O yüzden sesi açtım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne olduğunu gördünüz. Neyse, videom bu kadardı. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.